Evet, Allah ikisinden de razı olsun bize bu güzel dini, bu şerefli dini öğrettikleri için. Efendim, sosyal medyayı kullanırken neye dikkat edeceğiz? Bunları çok söylüyorum çünkü ileride dünyada canı yanan oluyor da ahirette canı çok yanacak kişi var sosyal medyadan dolayı. Her şeyi doğru kullanırsanız iyidir, kötü kullanırsanız kötüdür. İyi kullanırsanız iyidir, kötü kullanırsanız elbette ki kötüdür. Başkası için kullandığın iyi veya kötü bir sözün senin için de kullanılabileceğini düşün, kendini başkasının yerine koy. Empati yap yani. Başkası için kötü bir söz kullandın. Yarın aynı kişi sen hakkında aynı sözü kullanabilir. Ona küfür ettin, küfür duyabilirsin. Hakaret ettin, hakaret duyabilirsin. Aşağıladın, aşağılanabilirsin. Onun için sosyal medyada başkasına küfreden kişi kendine küfretmiştir. Bunu niye söylüyoruz? Çünkü gerçek odur. Peygamber öyle buyuruyor. Babanıza ve annenize küfretmeyin diyor. Diyorlar ya Resulallah, kim baba anasına küfreder? Başkasının babasına annesine küfreden kendine küfretmiştir. Çünkü o da ona küfreder. Keşke bu cümleleri kullanacağıma başkasına hakaret etmek onurlu bir tavır değildir. Yapmayın demekle yetinseydim keşke. Ama bu cümlemin yetmeyeceğini bildiğim için dinin de ne dediğini söylemek zorunda hissediyorum kendimi. Yoksa doğru bir şey değil, yakışmaz falan falan gibi kelimelerle geçiştirebilirdim. Ama e, Müslümanız göya, İslam ahlakı bunu gerektiriyor. Hocam İslam ahlakı burada mı aklımıza geliyor? Her yerde aklımıza geliyor. Ve her münasebette, her yerde de söylüyoruz. Hiç sakındığımız bir şey yok. Hakikat neyse onu söylüyoruz. O zaman sen de kaçmak için kaçamak aramayacaksın <laughs> yani. Doğru olan sözü, bu söz doğru, yapmamam gerekir diyeceksin. Yakmayın. Başkasının canını yakmayın. Kendine hak gördüğün bir davranışın başkası için de bir hak olduğunu unutma. Diyorsun ki bana herkes saygılı davransın. Sen saygılı davranıyor musun? Ben odaya girdiğimde ayaklar üst, üst üsteyken indirsin ayağını. Sen indiriyor musun? Benim babam müftüydü. İzmir İl müftüsüydü. İnsan büyüğünü görüyor yani. Yıllar önce. Dikkat bir çekerdi.
Çay getiren çaycı müstahdem kardeşimiz içeri girdiğinde, hani babam yorulmuş, ayak üstüne atmış ya ki çok atmazdı da, anında ayağını indirirdi yere. Anında. Oğlum ya bana çay getirin demezdi. Hocam çay ister misiniz diye geldiğinde çay servis eden e, kardeşimiz derdi ki evladım, evladım rahatsız olmayacaksanız, yorgun değilseniz bana bir çay getirebilirsiniz. Edep bu, edep bu. Biz büyüklerden bunu gördük. Bizim yapmamız da gereken o. Nasıl davranırsan öyle karşılık bulursun. Ama insanları kibirle ezersen, insanları aşağılarsan, dışlarsan karşılığını görürsün. Evet, devam edelim bakalım. Başkası için düşün, düşündüğünüzü, hak gördüğünüzü kendiniz için de hak olduğunu unutmayın. İyi veya kötü her şey ne olursa olsun. Başkasının onuruna, iffetine yaptığın bir saldırının sana aynı şekilde yapıldığını düşün ve onu hisset. Başkasına hakaret ediyorsun, yorum getiriyorsun. Şimdi o başkası senin yanında değil, onu da görmüyor. Belki seni tespit de edemiyor. Ama düşün ki aynı cümleyi başkası sana söylese. Bu her şeyle ilgili olabilir. Ünlü biri olabilir, ünsüz biri olabilir, tanınan olur, tanınmayan olabilir, akraban olabilir, olmayabilir, düşmanın olabilir. Başkasının onuruna zarar verme. İffetine zarar verme. Kendi onur ve şerefini koruduğun gibi onu da korur. Eğer olgun hareket edersen olgun karşılık bulursun. Allah'ın yani kulak işitme, basar görme ve kalp her biri sorumludur diyor Kur'an. Onun için tuşlara değen parmakların sor- sorumludur. Şu işiten kulağın sorumludur. Konuşan dilin sorumludur. Allah'ın yazıcı ve gözetleyici kiram melekleri, şerefli melekleri vardır. Hafaza melekleri vardır. Kiramen katibin vardır. Yazıcılardır. Burada burada yazıyor. Duruyor burada. Eve girdiğinde onlarca melek var evinde. Göremiyorsun. Görmediğin her şey yok mu yani? Var. Ama sen göremiyorsun. Gözlerin öyle yaratılmış. Allah seni görmeyecek şekilde yaratmış. Ama gören insanlar var. Var. Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim melekleri görmedi mi? Hazreti Meryem melekleri görmedi mi? Hazreti Ömer, Hazreti Ömer melekleri görmedi mi? Hazreti Hamza melekleri görmedi mi?
Hazreti Lut melekleri görmedi mi? Görülebiliyor demek ki. Allah dilediğine gösteriyor. Dilemediğine göstermiyor tabii. Her melek, her gözetleyici melek, her harfi yazıyor. İyi veya kötü. Her ameli yazdığı gibi iyi veya kötü. Evet, sosyal medyayı kullanalım ama düzgün kullanalım. İyi yerde kullanalım. Ve e, her harfin ahirette eline tutuşturulacak ona olan kitapta. İkra kitabek. Kitabını oku. Sana hesap görücü olarak yeter bu diyecek. Sen göreceksin kitabını. Eyvah! Ya bunu da unutmamış ya. Eyvah bunu da yazmış diyeceksin. Allah unutmaz. Kul unutur, Allah unutmaz. Her şey mutlaka sorgulanacaktır ve önüne çıkacaktır. Efendim, o kitabı temiz tutmaya gayret et elinden geldiği kadar. Bugünler elbette geçecektir. Esas ahiret uhra, ahiret diğeri demektir. Dünya, efendim ilk olan, ahiret sonra olan, sonsuz olan alem. Ahiret yurdunda ebedi olacaksın. Ebedi hayatını asla kirletme. Yani hocam sonsuzluk kavramı, sonsuzluk olmasa o kavram da olmaz. Efendim doğruluk olmasa o kavram da olmaz. Aydınlık olmasa o kavram da olmaz. Allah var ki Allah kavramı var, onun tarafında konuşuyorsunuz. Sonsuzluk var ki sonsuzluk kavramını konuşuyoruz. Günün birinde sonsuz alemde bunlar mutlaka karşımıza gelecek ve ahiretini kirletme. Dünya hayatı geçicidir. Mezarlıklar pişmanlıkla dolu insanlarla doludur. Mezarlıklar keşkeleri yaşayan, keşkeleri düşünüp de yaşayamayan insanlarla doludur. Mutsuz insanlarla doludur. Pişman olan insanlarla doludur. Nasıl? Neyin pişmanlığı? Keşke doğru adam olaydım. Keşke yanlış yapmasaydım. Bunları söyleyen insanlarla doludur. O hale düşmeden tedbirini al diye acizane tavsiye ediyorum kardeşlerimize. Her çirkin ve kötü söz kul hakkıdır. Her çirkin ve kötü söz kul hakkıdır. Bu kadar ağır yükün altına girme. Kendi günahlarına bak. Kalp kırmışsın, hak yemişsin, arsızlık yapmışsın, haset etmişsin, dedikodu etmişsin, adam çekiştirmişsin. Ahiretini berbat etme. Yükün zaten ağır. Başkasının aleyhinde konuşup onun günahını da yüklenme. Helallik dile en azından. İnsanlar helal ederler. Helal edin siz de yani. Sizin canınızı incitmişse de helal etmeye gayret ediniz. Siz helal ederseniz Allah da günahlarınızı siler inşallah.
Kullandığın her çirkin söz, her yorum, her hakaret, her küfür, o, o küfürü, o hakareti, o çirkin yorumu okuyan insan sayısınca sana ahirete yükletilecek. Asla bunu aklından çıkarma. Yani bire bir almayacaksın, bire milyon alacaksın. Eskiden hani adama bir şey diyordun, canın sıkılıyordu. Şimdi öyle değil. Yazıyorsun ve yazdığını bir anda yüz bin kişi okuyor, on bin kişi okuyor. on bin kişi o küfrü okuyor, o hakareti, o yorumu, o iftirayı okuyor. İnanıyor bu sefer. Onlar da gerçeği arayacaklar. İnan, inandım demekle yetinmeyecek. Ben gördüm de inandım. Yet, onunla yetinilmeyecek. Sen niye inandın? Kur'an ne diyor? İncâkum fâsikun binebeyin fetebeyyenu. Bir fasık, yalan söyleme ihtimali olan biri, efendim size bir günahkar birisi bir haber getirdi mi araştır diyor. Araştır. Yani duydum da ilettim. Yok öyle bir şey. Yalancının yalancısı olursun sen de. Bunlara dikkat edin diyorum. Niye diyorum bunu? Çünkü hesaba katmadığınız şeylerle muhatap olacaksınız ahirette. Sevgili kardeşim.